Kur'an-ı Sırr-ı İlahi ikinci cilt altmışıncı bölüm Sayfa iki yüz yirmi sekiz. Nuh Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sure Allah'ımızın risalet noktası ile kullarını kendisine davet etmesini beyan eder. Hazreti Nuh'un kavmi putlara bir takım isimler koydu. Ancak hakkın dûnu olarak putları değerlendirdikleri için makbul olmadı. Put isimleri esasda anlamları olan isimlerdi. Ancak Allah onları kabul etmediğinden onlar mekir oldu. Allah Hazreti Nuh'u risalet noktası olarak seçti ve ancak o noktadan kendisine yaklaşılmasını arzu buyurdu. Bu Allah'ın düsturudur. Ancak Nuh'un kavmi kendilerinin isimler verdikleri putlara yöneldiler. Onlar maddi olarak düşündükleri bazı isimleri temsil eden putlardı. Bu Allah indinde makbul değildir. Halbuki o isimlerin hakikati de Hazreti Nuh noktasında mevcuttu. Bütün bu isimler Hazreti Nuh'ta fiili icrada olduğu halde, insanların haktan ayrı telakki ettikleri sıfatlara tapmaları makbul olmadı. Put, insanların arzu ve beklentilerine uygun düşmektedir. Çünkü insanların bir bakıma mümessil nokta olarak ikame ettikleri put ile mukayese edildiğinde insanı kamili kabul etmek zordur. Tekrar alalım. Put, insanların arzu ve beklentilerine uygun düşmektedir. Çünkü insanların bir bakıma mümessil nokta olarak ikame ettikleri put ile mukayese edildiğinde, insanı kamili kabul etmek zordur. Zira o konuşucudur. Şeriat-ı ilahiyeyi ortaya koyarak yanlış olan ve makbul olmayan şeylerden nehyeder, yani yasaklar. Aslında put, kişilerin kendi fikir ve arzularını hamlettikleri bir simgedir. Günümüzde de manevi bir yola intisap eden bazı kimseler, benzer bir şekilde maneviyatı kendilerine göre yönlendirmeye çalışırlar. İstediklerini yapamayınca da uzaklaşırlar.
Hazreti Nuh'un daveti kavminin kaçışını artırmıştır. Allah'ımızın ilahi rahmetine davet olundukları halde dünya hayatının gulgulesine kapılmış olan kimseler, kendilerine hakim olan kibir ve haset ile ahireti inkar cihetine gitmiş ve risalet noktasına teslim olmamışlardır. Allah'ımız kibri ve haseti makbul tutmaz. Bir hadisi şerifte haset, kişinin hayırlarını alevin odunu yediği gibi yer buyurulmuştur. Hazreti Nuh menfinin ortadan kalkması için talepte bulunmuştur. Dua doğrudur, tatbikat tamamdır. O zaman için şeriat öyleydi. Ancak daha sonraki nesillerde menfi yine ortaya çıkmıştır. Yani olumsuz yine ortaya çıkmıştır. Müsbetin yani olumlunun da menfinin de yani olumsuzun da olması lazımdır. Müsbetin idrakı için menfinin olması icap eder. Bütün peygamberler bu düşünceyle idrak edilirse hakikate varılır. Yevmi kıyamette menfinin hakikati ortaya çıkınca menfi de pişman olup müsbete dönecektir. Bu hatmül velayet sırrıdır. Nuh Suresi iki ila dördüncü ayetler. Nuh peygamber şöyle dedi. Ey kavmim! Şüphesiz ben size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Şöyle ki Allah'a kulluk ediniz ve huya takva ediniz ve bana itaat eyleyiniz ki günahlarınızdan size mağfiret buyursun ve sizi müsemma bir ecele kadar, yani belirlenmiş bir ecele kadar tehir eylesin. Muhakkak ki Allah'ın takdir eylediği ecel gelince tehir olunmaz, eğer bilseydiniz. قَالَ يَا قَوْمِ اِنِّي لَكُمْ نَذ۪يرٌ مُب۪ينٌ اِنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاتَّقُوهُ وَأَطِيعُونِ يَغْفِرْ لَكُمْ مِنْ ذُنُوبِكُمْ وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى İnne ecelallâhi izâ câe lâ yu'akhkhar lev kuntum ta'lemûn. Peygamberlerde ilahi bir vazifenin tahakkuku konusu vardır. Peygamberimiz veda haccında tebliğ ettim mi buyurdu.
O halde tebliği Allah'ın seçilmiş insanlara verdiği bir vazife olarak idrak etmek lazımdır. Mübin demek, peygamber kendini açmış, gizlememiş anlamındadır. Evliya bunu fiilen bilir. Veli kendisini açsa da ancak nasibi olana açılır. Bu Allah'ın takdiridir. İbrahim peygambere, sen insanları davet et, lebbeyk, ben dilediğime duyururum buyuruldu. Peygamberin ve velinin kendini açması ne demektir? Allah'ın okulda kendini açmasıdır. Bir diğer manada Allah'ın hususiyetini peygamber ve velisiyle halka açmasıdır. Kul olarak peygamberin bu açılmayı yapması, kulun kula olan ihsanıdır. Bu nübüvvettir. Sayfa iki yüz otuz.